Burada da ilişkiler zamanla bitiyor. Çünkü kimse affetmeyi anlatmıyor. Kimse empatiyi anlatmıyor. Herkes birbirine mevzi kazmış. Bana bir şey söylesin de hemen ağzıma geleni, o bana söylediği şeyin tam tersini, ağzıma geleni söyleyeyim, lafı ağzına tıkayım dercesine bir tutumlar var. Hafiften bana sitem etse bile arkadaşım, hafiften tebessümle ne olur beklesek, birazdan o mahcup olacak zaten. Birkaç sefer laf söylese, diğeri sussa efendim, devam etmez. Kavga biter. E peki hep o mu laf söyleyecek? Hep o laf söylemez. Yeri gelecek sen söyleyeceksin. Kimin ne zaman sinirleneceğini bilemeyiz efendim. Bunun üzerine siz Buket Hanım söylediğiniz e, sözden dolayı siz zaten mahcup olursunuz. Yarın ben aynısını yapsam ben mahcup olurum. Kavgalar biter. Ama modern psikoloji ne diyor? Hayır, sana bunu yapamaz. Ya nereye gidiyoruz? Yapamaz dediğin kişi benim. Dedim ya, yakınım ya, karım, kocam, eşim, annem, babam, arkadaşım. Beni güldürmüş, bana vakit ayırmış, beni keyiflendirmiş, bana hediyesi olmuş. Ben nasıl ona bağırabilirim? Yo, individualizmin bir kırmızı çizgisi yok. Sana bu şekilde konuşamaz.